Son günlerde tarım sektöründe yaşanan sorunları kısaca değerlendirmek istiyorum. Ülkemizde acı gerçekleri gören, duyan herkes kral çıplak diye haykırıyor, bağırıyor ama iktidar sorumsuz davranmaya ve kulağının üstüne yatmaya devam ediyor. Salgınla birlikte daha da derinleşen ekonomik ve siyasi kriz, yükselen enflasyon, artan döviz kurları nedeniyle tarımsal üretimde kullanılan girdiler fahiş oranda arttı. Mazottan gübreye, ilaçtan tohuma, her şeye neredeyse iki kat zam geldi. Çok zor koşullar altında binbir emekle üretim yapan çiftçimiz ise bir türlü hak ettiğini alamıyor. Tarıma gereken ilgiyi göstermeyen iktidar, rantiyeye ve ithalat lobilerini düşündüğü kadar onlara gösterdiği ilgiyi çiftçiye gösterseydi tarım bugün bu halde acı tabloyu görmez ve yaşamazdı. Altını çizerek söylemek istiyorum. Tarımsal üretimde kullanılan teşvik politikası yanlıştır. Çünkü üretim maliyetlerini kredi çekip borçla karşılayan üreticilerimizin destekleme primleri peşin olarak ödenmelidir. Mısır, pamuk, soya ve ayçiçeği gibi yağlı tohumlardaki ürünlerimizin hasat dönemi neredeyse yaklaştı ama bu ürünlerdeki destekleme primleri hala çiftçiye ödenmedi. Çiftçinin cebinden elinizi artık çekin. Lafı eveleyip gevelemeden çiftçinin hakkı olan alacaklarını ödemelerini derhal yapın. Bu yıl yine soğan üreticileri ve patates üreticileri de mağdur oldu ve ürünleri tarlada kaldı. Fiyatları biraz yükselince soğan ve patates üreticilerini terörist ilan edenler, depolarını basanlar bu yıl her ne hikmetse hiç ortalıkta görünmüyorlar. AKP'nin korkulu rüyası oldu soğan ve patates üreticileri ve bu durum AKP iktidarının da sonunu hazırlayacak. Karpuzda ise hasat sürüyor ve devam ediyor. Ama karpuz üreticisi dertli ve çok, çok da bir perişan halde. Dekara 5-6 bin lira gibi üretim maliyetleri olan ve turfanda hasatını gerçekleştiren karpuz üreticileri masrafının yarısından bile az, yani 2500 liraya dekarını satamamakta ve alıcı bulamamaktadır. Çiftçilerimizin 50 kuruşa tarlada satamadığı karpuzu tüketicilerimiz marketlerde bunun yaklaşık 10 katı fiyatla karşılaşmakta ve tüketicimiz de bu karpuzu tüketememektedir. Ayrıca Tahıllarda bu yıl kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Ülkemizde çok ciddi bir gıda krizinin olduğunu belirtmek istiyorum. İktidar özellikle ve yoğun olarak Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesindeki kuraklıktan etkilenen çiftçilerimizin sesini duymalıdır. Gıda krizi daha da derinleşmeden iktidar bu konuya acilen bir çözüm getirmelidir. Genel olarak AKP iktidara geldiği zaman ülkemizdeki çiftçilerimizin borcu yaklaşık 2,5 milyardı. Tam bu döneme geldiğimizde 72 kat artarak 180 milyar liranın üzerine çıkmıştır. Yine 2003 yılında 2 milyon 800 bin olan çiftçi sayımız AKP'nin yanlış politikaları neticesinde 700 bin çiftçi azalarak 2 milyon 100 bine düşmüştür. 2006 yılında AKP'nin döneminde kendi çıkardıkları Tarım Kanunu'nun 21. maddesine göre gerekli desteği alamayan çiftçi bu kanundan kaynaklı 211 milyar liralık devlette desteklemelerden dolayı alacağı bulunmaktadır. Buna mukabil çiftçinin parasını ve alacağını kimse ödememektedir. Tarımda çiftçilerimizin borçlarının yapılandırılması lazım. En az 5 yıl süreyle ve faizsiz olarak yapılandırılmalı. Üstüne yeni bir krediyi ya faizsiz ya da çok düşük bir faizle çiftçimize tarımsal faaliyetini sürdürebileceği bir kredi imkanı sağlanmalıdır. Çünkü üretimin sürdürülebilirliği önemlidir ve bu açıdan çiftçiye verilecek destek çok önemlidir ve bu destek de mutlaka çiftçiye verilmelidir.